Ya şu kağıt sorularına devam edeceğim de bir abimiz vardı aramızda. Nerede o? Abi nerede? Mikrofon nerede o? Baba sendin değil mi? Ya başına Marmaris'te iş gelen kimdi? Sendin. Mikrofon var mı yanında? E, mikrofon verelim bir tane mikrofon. A- abi niye mikrofon vermiyorsunuz konuklarımıza?
Şunu ver. Eyvallah.
Abinin çok enteresan bir şey, internette çıkan böyle haberlerde çıkan şeyleri biz e, stüdyomuzu da konuk olarak ağırlamak istiyoruz. İnternette bir cep telefonu görüyor dokuz yüz liraya. Arıyor. Gerçek bir telefonun sahtesi gibi aslında, ona benzeyen bir telefon. Ya istediği bir telefon. Ee, çok hoş sesli bir hanımefendi çıkıyor telefona ve gerçekten ikna ediyor. dokuz yüz liraya bankaya gidiyor, parayı yatırıyor. Telefonun kutusu geliyor. Kutuyu açıyor. İçinden salatalık.
Yok.
Salatalıkla bez bebek mi çıkıyor? Ne çıkıyor?
Yok, oyuncak telefon çıkıyor.
Ha, önce telefon çıkıyor.
Aa.
Ama gerçek telefon değil, oyuncak telefon.
Yani şimdi üç parçaya almışlar. Ee, üstüne de telefonu koymuşlar.
Ne yapmışlar üç parçayı?
Acur, salatalık.
Evet.
Üç parçaya almışlar böyle.
Bölmüşler.
Kesmişler, bölmüşler. Üstüne de telefonu koymuşlar.
Allah
Oyuncak telefonu.
Allah Allah.
Allah. Sen görünce tabii
Yok, ben hemen açmadım postanede.
sonra eve aldın.
Sonra aldım, gittim. Tabii heyecan var ya. Yani şey aldım böyle, telefon aldım.
Evet. Telefon aldın. dokuz yüz lirayı vermişsin.
Onun bir yani heyecanı. Açtım. Diğer paketi de açtım. Bir baktım salatalık.
Bir, bir, bir tek Çengelköy'den çekmez o telefon.
Hıyar. Şöyle bir baktım ya, ben şok oldum.
Dünyanın en pahalı salatalığını almış abi.
Ne yapacağım, ne yapacağım. Yedim biraz hıyarı. Ama <laughs>
Ne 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 duymadım?
Yemiş telefonu.
ya tadı da çok hoşuma gitti gerçekten. Başka hıyarlar gibi değil. Çok güzel tadı var.
E dokuz yüz liraya hıyar güzeldir tabii yani.
Yani
Tadı illa güzel olacak o hıyar. Anneyle konuştun mu? Annem varmış öyle yanında.
anneme götürdüm onu. Ya dedim, anne dedim, akşam onu yap da. S- e, söyleyemiyorum. Yani bu sarımsaklı cacık.
Cacık.
Ondan yaptırdım. Annemin de çok hoşuna gitti. Oğlum dedi, salat bayağı e, güzel tadı var dedi. Nereden aldın? Nereden çıktı bu dedi. Anne dedim, sen yemeğine bak dedim. Yarın öğrenirsin.
<laughs> Yarın öğrenirsin çünkü karakola gidiyor. Karakola derdini anlatıyor. Sonra karakol bir de bir daha telefon etmişsin herhalde aynı yere değil mi? Niye böyle bir şey yaptınız diye bir...
Evet, yine aradım. Ee, bir adam çıktı. Yüzüme kapattı. Yeniden aradım. Beyefendi dedi, sizin dedi yanlışınız vardır. Ben size dedi salatalık göndermedim. Domates gönderdim. Kargoda karışmıştır dedi.
Bir de dalga geçiyorlar yani üzerine.
Yani espri yeteneğini kaybetmemişler.
Vallahi billahi. Baba dokuz yüz lira gitti yani öyle mi? Ama bulur.
Yok, gitmedi. Abi salatalık yedim ya.
<laughs> Eyvallah peki.
Güzel tarafından bakıyor abi.
Bu, ama buradan gerçekten hepinize de ders olsun yani. Ben ya ben hala şeyi anlamıyorum.
Ne kadar acayip insanlar var.
Yani Hadi.
Salatalık yenir mi? <laughs>
Oraya takıldık onda. Ya bu telefonlara dikkat.
Ya bu kötü bir şey.
Telefonlara inanmayın abi böyle şeylere.
Evet.
Hala otuz bin lirasını, elli bin lirasını, yüz bin lirasını hala bugün kaybeden insanlar var yani.
Aynen.
Hani çok enteresan.
Evet.
Telefondaki işlere takılmayın arkadaşlar sakın. İsim neydi?
İ- İsmi Yusuf Kurnaz.
Osman.
Bu çok iyiydi ya. Bu çok iyiydi ya.
<laughs>
Yusuf abi bence üzülmesin ya.
Hani
E bir üst modeli çıkar altı ay sonra.
Ee, so-
<laughs> Yusuf abi vallahi geçmiş olsun.
bak bak o
çok sana teşekkür ederim.
Ama yok yemiş bulundun yani. İlk...
Ozan diyor ki Yusuf abi üzülmesin. E, altı ay sonra bir üst modeli çıkaralım diyor. <laughs>
Vallahi salatalığın tadı çok güzeldi. Hala şeyimde kaldı, damağımda kaldı.
Dur, dur, dur onu biliyorum diyorsun. Çok teşekkür.
Peki abi bir şey soracağım.
Heh,
Rica ederim.
Son bir şey sorabilir miyim?
tabii.
Hani bu olduktan sonra o telefon kapanmıyor ve hala arayıp konuşmaya devam ediyorlar mı?
Yok, e, şey yapıyorlar, kapatıyorlar. Ki tamamen kapandı. Benim sayemde birçok kişi dolandırılmaktan kurtuldu.
Evet
Süper abi.
Ya, aa, evet.
inşallah bugün bir kere daha görmüş olalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.